Gerçekten güçlüysen neden sürekli kendini ispatlama ihtiyacı hissediyorsun? Bu soru sade görünür ama içinde derin bir çelişki barındırır. Güç ile ispat arasındaki mesafe çoğu insanın hiç fark etmediği bir uçurumdur. Güçlü olmak başka şeydir. Güçlü görünmeye çalışmak başka. Biri gerçeklikte yaşar, diğeri algıda. Biri sessizce var olur, diğeri gürültüyle. Ve birçoğumuz hayatımızın önemli kısmını bu gürültüde geçiririz ve bunu yaparken hiç farkında bile olmayız. Merhaba ve tekrardan Stoic Turkish kanalına hoş geldiniz. Bu Stoacı videomuzun konusu ego. Videoya geçmeden önce bu tarz stoik içerikler için kanala abone olmayı ve açıklamadaki oynatma listelerinden dilediğiniz videoları izleyebilirsiniz. Hazırsanız Stoa dünyasına girelim. Ego konuşmayı sever, açıklamayı sever, haklı çıkmayı sever. Her fırsatta kendini göstermeye, varlığını kanıtlamaya meyillidir. Bir sözlü tartışmada son sözü söylemek, bir olayda kendini temize çıkarmak, bir zaferde herkesin bilmesi için uğraşmak egonun bir ürünüdür. Egonun doğası budur. Sessizliği kaldıramaz çünkü sessizlik ona göre hiçliktir. Onay görmediği anda sanki hiç var olmamış gibi hisseder. Bu yüzden durmadan konuşur, durmadan açıklar, durmadan savunur. Ama asıl ilginç olan şu: tüm bu çaba ne kadar yorucudur ve ne kadar boştur. Sürekli ispat peşinde koşmak aslında bir tür tutsaktır. Özgür değilsin çünkü başkalarının bakışlarına, onaylarına, tepkilerine bağımlısın. Her hareketin bir karşılık bekler. Her söylemin bir yankı arar. Bu beklenti içinde yaşamak, kendi hayatını yaşamamaktır aslında. Başkalarının gözünde oluşturduğun imaj için yaşamaktır. Ve bu imaj ne kadar görkemli olursa olsun, temeli kumda kurulu bir yapıdan farksızdır. Rüzgar estiğinde yıkılır, dalga geldiğinde çöker. Çünkü dışarıdan besleniyordur, içeriden değil. Stoacılar bu durumu net görürdü. Onlar için dış dünya kontrol dışıydı ve kontrol dışı olana bağlanmak aptallıktı. Marcus Aurelius kendine şunu hatırlatırdı. Yaptığını anlatma, yapman yeter. Bu sade cümle içinde muazzam bir bilgelik vardır. Çünkü anlatmak eylemin değerini azaltır. Anlatma ihtiyacı eylemin kendi başına yeterli olmadığını düşündüğünü gösterir. Oysa gerçek eylem kendi içinde tamdır, eksiksizdir, onaya ihtiyaç duymaz. Sessizce yapılır, sessizce var olur, sessizce etkisini gösterir. Ama modern dünya tam tersini öğretir. Görünür ol, duyur, paylaş, göster. Sosyal medya bu mantığın en yoğun hali olmuştur. Herkes bir şey yaptığında bunu duyurmak zorunda hisseder. Bir kitap okudun, paylaş. Spor yaptın, paylaş. Başarılı oldun, paylaş. Sanki paylaşmadığın şey hiç olmamış gibi. Sanki tanıklar yoksa gerçeklik de yok gibi. Bu zihniyet insanı içeriden boşaltır. Çünkü deneyimin kendisi artık yeterli değildir. Deneyimin başkaları tarafından görülmesi gerekir. Ve bu görülme ihtiyacı zamanla öyle bir bağımlılık haline gelir ki, İnsanlar neyi yaşadıklarından çok nasıl göründüklerini düşünmeye başlarlar. Ego sustuğunda fark edersin. Tartışmalar azalır. Tepkiler yavaşlar. Netlik artar. Çünkü ego konuşurken akıl geri çekilir. Bu basit bir gözlemdir ama deneyimleyen bilir. Ego devredeyken aklın sesi duyulmaz. Ego yüksek sesle bağırır, akıl fısıldar. Ego hemen cevap vermek ister, akıl bekler. Ego haklı çıkmak ister, akıl anlamak ister. İkisi birlikte yaşayamaz. Biri öne çıktığında diğeri geri çekilir. Ve çoğu zaman ego öne çıkar çünkü daha gürültülüdür, daha acildir, daha tatmin edicidir kısa vadede. Bir tartışma düşün. Karşındaki kişi bir şey söylüyor ve sen hemen karşı çıkma ihtiyacı hissediyorsun. Neden? Çünkü ego tehdit altında hissediyor kendini. Onun söylediği doğruysa senin söylediğin yanlış demektir. Ve yanlış olmak ego için kabul edilemez bir durumdur. Bu yüzden hemen savunmaya geçersin, hemen açıklama yapmaya başlarsın, hemen karşı argüman üretirsin. Ama bu süreçte ne olur? Konuşuyorsundur ama dinlemiyorsundur. Yanıt veriyorsundur ama anlamıyorsundur. Ve en önemlisi öğrenmiyorsundur. Çünkü ego öğrenmeyi sevmez, öğretmeyi sever. Bilgiyi almayı değil, vermeyi tercih eder. Böylece insan kendi kafasının içinde hapsolur, kendi düşüncelerinin döngüsünde takılır kalır. Egosuz hareket etmek zayıflık değildir. Aksine kontrolün geri alınmasıdır. Burada anlaşılması gereken şey şudur. Ego susturmak, egoyu yok etmek değildir. Ego insan doğasının bir parçasıdır ve olması gereken yerdedir. Problem egonun varlığı değil, yönetişidir. Ego sürücü koltuğuna oturduğunda araç yoldan çıkar. Ama arka koltukta oturduğunda akıl sürücü olur ve yolculuk düzenli ilerler. Kontrol burada devreye girer. Kontrol, egoyu inkar etmek değil, onun ne zaman konuşması gerektiğini ve ne zaman susması gerektiğini bilmektir. Seneca der ki, gerçek güç kendini göstermek zorunda kalmamaktır. Bu söz yüzeyde basit görünür ama derinliği muazzamdır. Çünkü gösterme ihtiyacı aslında bir eksiklik hissidir. Kendinden emin olan kendini göstermek zorunda hissetmez. İçinde tam olan dışarıdan onay aramaz. Güçlü olan gücünü kanıtlama derdine düşmez. Sadece vardır, etkisini gösterir, geri çekilir, gürültü etmez çünkü gürültü etmeye ihtiyacı yoktur. Modern toplumda bu anlayış neredeyse kaybolmuştur. Herkes bir şekilde kendini göstermek, kanıtlamak, onaylatmak peşindedir. İş hayatında, sosyal çevrede, aile içinde, hatta yalnızken bile. İnsanlar kendi kendilerine bile kendilerini kanıtlamaya çalışırlar. Sanki kendi varlıkları bile sürekli ispatlanması gereken bir şeymiş gibi. Bu yorucu bir yaşam biçimidir ve hiçbir zaman tatmin olmaz. Çünkü dış onay ne kadar gelirse gelsin, içerideki boşluğu doldurmaz. Tam tersine her onay daha fazla onay ihtiyacı doğurur. Bağımlılık böyle işler. İlk dozdan sonra ikincisi gerekir, sonra üçüncüsü, sonra dördüncüsü ve hiçbiri yeterli gelmez. Stoacı tevazu şudur: övgü gelince şişmemek, eleştiri gelince çökmemek.
İkisine de aynı mesafede durmak. Bu basit tanım içinde büyük bir özgürlük vardır. Çünkü ne övgü seni yükseltir, ne eleştiri alçaltır. İkisi de dış dünyadan gelen seslerdir ve dış dünyanın sesi senin gerçekliğini belirlemez. Gerçekliğin içeridedir, kendi değerlendirmende, kendi bilincindedir. Birisi sana harikasın dediğinde böbürlenmemen gerekir çünkü sen zaten ne olduğunun farkındasın. Birisi çok zayıfsın dediğinde de mahvolmaman gerekir çünkü yine sen kimin olduğunu biliyorsundur. Bu bilgi sağlam olduğunda dış ses sadece gürültüdür. İçeri girmez, etkilemez, değiştirmez. Epiktetos bunu sertçe koyar. Başkalarının gözündeki yerin seni ilgilendirmesin. Bu belki de en zor öğüttür çünkü insanlar sosyal varlıklardır ve başkalarının ne düşündüğü her zaman önem taşımıştır. Ama burada söylenen, başkalarının düşüncelerini görmezden gel değildir. Söylenen, başkalarının düşüncelerinin senin kimliğini belirlemesine izin verme, onlara bağımlı olma, onlar için yaşamadır. Fark inceliktedir. Başkalarının görüşlerini duyabilirsin, değerlendirebilirsin, hatta bazen dikkate alabilirsin. Ama kimliğin, değerin, huzurun onların onayına bağlı olmamalıdır. Çünkü onayları geldiği gibi gider, övgüleri döndüğü gibi yergilere döner. Değişken olana bağlanmak, kendi huzurunu değişken kılmaktır. Bugün şunu yap. Açıklama yapma, savunma kurma, ispat peşinde koşma. Sessiz kal, işini yap, geri çekil. Bu basit talimat aslında derin bir disiplin gerektirir. Çünkü açıklama yapmamak, egonun en temel ihtiyacını bastırmaktır. Ego açıklama yapmak ister her zaman. Yanlış anlaşıldığını düşündüğünde düzeltmek ister. Haklı olduğunu düşündüğünde kanıtlamak ister. Başarılı olduğunda duyurmak ister. Ama tüm bunlardan vazgeçtiğinde ego yavaş yavaş susturulur ve sessizlik içinde gerçek sen ortaya çıkar. Sessizlik burada bir metafordur. Fiziksel olarak konuşmamak değildir mutlaka ama gereksiz konuşmamaktır. Her şeye cevap vermemektir. Her eleştiriye karşılık vermemektir. Her yanlış anlamayı düzeltmemektir. Bazen bırakmaktır olduğu gibi. Çünkü her şeyi kontrol etmeye çalışmak aslında hiçbir şeyi kontrol edememektir. Gerçek kontrol neyi bırakacağını bilmektir. Ve çoğu zaman bırakılması gereken şey başkalarının seni nasıl gördüğüdür. Geri çekilme de önemli bir kavramdır burada. Geri çekilmek kaçmak değildir. Geri çekilmek, gereksiz çatışmalardan, gereksiz tartışmalardan, gereksiz ispatlardan uzak durmaktır. Her savaş savaşılmaz. Her tartışma tartışılmaz. Her haksızlık düzeltilmez. Seçicilik gerekir. Enerjin sınırlıdır, zamanın sınırlıdır, dikkatin sınırlıdır. Bunları neye harcayacağını bilmek, bilgeliğin ta kendisidir. Ve çoğu zaman ego tatmin etmek için harcanan enerji boşa giden enerjidir. Peki ego tamamen susturulabilir mi? Hayır. Ve susturulmamalıdır da aslında. Çünkü ego tamamen yok olduğunda hayatta kalma içgüdüsü de zarar görür. Ego seni koruyan bir mekanizmadır bazen.
Sınırlarını koyman gerektiğinde, kendini savunman gerektiğinde, varlığını ortaya koyman gerektiğinde ego vardır. Problem egonun yokluğu değil, taşkınlığıdır. Problem egonun susması değil, sürekli konuşmasıdır. Denge burada kritiktir. Egoyu tamamen yok saymak, dengesizlik yaratır bir yöne. Egoya tamamen teslim olmak dengesizlik yaratır diğer yöne. Bilge olan ikisi arasında yürür. Egoyu duyar ama kör kör takip etmez. Akla kulak verir ama duygusuz da kalmaz. Denge her zaman ortadadır. Marcus Aurelius'un günlüklerinde bir başka not vardır. Sabah uyanıp kendinize sorun. Bugün ne yapmalıyım? Sonra yapın. Başka bir şey aramayın. Bu sadeliktir. Gereksiz karmaşa yoktur. Gereksiz düşünce yoktur. Gereksiz ispat yoktur. Sadece yapılması gereken vardır ve yapılır. Ego burada devrede değildir çünkü ego her zaman daha fazlasını ister. Daha çok övgü, daha çok tanınma, daha çok onay. Ama Aurelius'un yaklaşımında bu yok. Sadece görev var, sorumluluk var, eylem var. Ve bu yeterlidir. Modern insan bunu anlamakta zorlanır çünkü her şey teşvik ve ödüllerle işler. Çocukken iyi not alınca alkışlanır, başarı gösterince ödüllendirilir, doğru davranınca onaylanırsın. Ve bu sistem yetişkinlikte de devam eder. İş yerinde terfi, sosyal çevrede takdir, dijital dünyada beğeni. Tüm bu mekanizmalar egoyu besler, sürekli daha fazla ister hale getirir ve insan zamanla kendi içsel motivasyonunu kaybeder. Artık bir şeyi kendisi için yapmaz, başkaları için yapar. Artık kendi değerlendirmesi önemli değildir, başkalarının değerlendirmesi önemlidir. Böylece kontrol dışarıya kayar, içeriden çıkar. Sessizliğin gücü buradadır. Sessiz kaldığında, dış gürültüyü kestiğinde içerideki sesi duyarsın. Ve o ses genellikle daha akıllıdır, daha sakindir, daha doğrudur. Ama o sese ulaşmak için önce egonun sesini kısmalısın. Ego yüksek sesle konuştuğu için diğer sesleri bastırır. Ego sustuğunda başka sesler duyulur hale gelir. Sezgi duyulur, vicdan duyulur, akıl duyulur. Ve bu sesler çoğu zaman egonun dediğinden farklı şeyler söyler. Örneğin ego der ki, haklı olduğunu kanıtla. Akıl der ki, haklı olmak yeterli, kanıtlamana gerek yok. Ego der ki, onlar ne düşünecek? Akıl der ki, senin ne düşündüğün önemli. Ego der ki, herkes görsün. Akıl der ki, görmelerine gerek yok. İki ses arasındaki fark açıktır. Biri dışarıya bakar, diğeri içeriye. Biri onaya bağlıdır, diğeri bağımsızdır. Biri yorucudur, diğeri dinlendiricidir. Seneca'nın bir başka sözü vardır. Zenginlik, çok şeye sahip olmak değil, az şeye ihtiyaç duymaktır. Bu söz maddi zenginlik için söylenmiştir ama ego için de geçerlidir. Egonun zenginliği çok övgü almak değil, övgüye az ihtiyaç duymaktır. Egonun gücü çok tanınmak değil, tanınmaya az bağlı olmaktır. Egonun huzuru herkes tarafından sevilmek değil, sevilmeye az gereksinim hissetmektir. Azlık burada özgürlüktür. Çok isteyen çok muhtaçtır, az isteyen özgürdür.
Peki bu nasıl yapılır? Pratikle. Düşünce düzeyinde kalmaz, günlük hayata yansır, her gün küçük alıştırmalar yaparsın. Birisi bir şey söylediğinde hemen cevap vermezsin, beklersin. Eleştiri geldiğinde hemen savunmaya geçmezsin, dinlersin. Övgü geldiğinde hemen şişmezsin, kabul edip geçersin. Yaptığın bir şeyi anlatma ihtiyacı hissettiğinde anlatmazsın. Haklı olduğunu kanıtlamak istediğinde kanıtlamazsın. Bunlar küçük şeylerdir ama zamanla birikirler. Ve birikim karakteri oluşturur. Karakter burada anahtar kavramdır. Ego konuştuğunda imaj ön plandadır. Ego sustuğunda karakter ortaya çıkar. İmaj dışarıdaki görüntüdür, karakter içerideki gerçekliktir. İmaj değişkendir, karakter sabittir. İmaj yapay olabilir, karakter olduğu gibidir. Ve zamanla insanlar fark eder. İmaj bir süre tutabilir ama karakter uzun vadede konuşur. Çünkü karakter eylemlerden oluşur, sözlerden değil. Ve eylemler gizlenemez, er ya da geç ortaya çıkar. Epiktetos'un öğrencilerine söylediği bir şey vardır. Filozof olmak istiyorsanız filozof gibi görünmeye çalışmayın. Sadece filozofça yaşayın. Burada da aynı mantık vardır. Güçlü olmak istiyorsan güçlü görünmeye çalışma. Sadece güçlü davran. Bilge olmak istiyorsan bilge görünmeye çalışma. Sadece bilgece yaşa. Fark net görünür ama çoğu insan görünmeye odaklanır, olmaya değil. Çünkü görünmek daha kolaydır, daha hızlıdır, daha tatmin edicidir kısa vadede. Ama olmak gerçek ve kalıcıdır. Bugün etrafa baktığında görürsün. Herkes bir şey olmaya çalışmıyor, bir şey gibi görünmeye çalışıyor. Zengin gibi, başarılı gibi, mutlu gibi, özgür gibi. Ama gerçekten zengin değil. Gerçekten başarılı değil. Gerçekten mutlu değil. Gerçekten özgür değil. Sadece öyle görünüyor. Ve bu görüntü sürdürülmek için muazzam enerji harcanıyor. Sosyal medya paylaşımları, pahalı alışverişler, sürekli meşgul görünme çabası, her yerde olma telaşı. Tüm bunlar aslında içerideki boşluğu gizleme çabasıdır. Ama gizlenen şey kaybolmaz. Sadece görünmez olur. Ve görünmez olan zamanla büyür. Ego sustuğunda karakter konuşur. Bu son cümle basittir ama içinde büyük bir gerçek vardır. Çünkü karakter sessizdir. Bağırmaz, anlatmaz, ispat etmez. Sadece vardır. İnsanlar onu eylemlerden anlar, sözlerden değil. Tutarlılıktan anlar, iddialardan değil. Zamanla anlar, anda değil. Karakter sabırlıdır çünkü acelesi yoktur. Zaten oradır, kanıtlanmasına gerek yoktur. Ego ise sabırsızdır. Hemen görmek ister, hemen duymak ister, hemen onaylanmak ister. Bu acele zayıflığın işaretidir. Güçlü olan bekleyebilir, zayıf olan bekleyemez. Şimdi daha derin bir soru soralım. Ego susturulduğunda geriye ne kalır? Çoğu insan bundan korkar. Çünkü egonun sesini o kadar uzun süre dinlemişlerdir ki, o ses sustuğunda kim olduklarını bilemezler. Kimlik krizi yaşarlar. Ego bensem, ego susarsa ben kim olurum? Sorusu dehşet vericidir bazıları için. Ama gerçek şudur. Ego sen değilsin. Ego sadece senin bir parçandır ve çoğu zaman en gürültülü, en az güvenilir parçandır. Ego sustuğunda sen kaybolmazsın, aksine daha net ortaya çıkarsın.
Tıpkı gürültülü bir odada sessizlik olduğunda müziğin daha iyi duyulması gibi. Stoacılar bunu yaşayarak öğrenmişlerdi. Marcus Aurelius Roma imparatoruydu ama günlüklerinde sürekli kendini hatırlatırdı. Sabah uyandığında hatırla, bir imparator değil bir insansın. Bu hatırlatma egoyu kontrol altında tutmaktı. Çünkü güç egoyu şişirir, pozisyon egoyu besler, başarı egoyu güçlendirir. Ve kontrol edilmezse ego sahibini yönetmeye başlar. İmparator artık kararları kendisi vermez, egosu adına verir. Lider artık halkı için düşünmez, kendi imajı için düşünür. Başarılı insan artık işi için çalışmaz, övgü için çalışır. Tarihe baktığında bunu net görürsün. En büyük liderler düştüklerinde genellikle ego yüzünden düşmüşlerdir. Kibir, megalomani, eleştiriye tahammülsüzlük. Tüm bunlar kontrolden çıkmış egonun belirtileridir. Ve ilginç olan şu, bu insanlar düşerken genellikle en güçlü olduklarını düşünürlerdi. Çünkü ego onlara öyle fısıldıyordu. Yenilmezsin, her şeyi biliyorsun, kimse seni durduramaz. Ve bu fısıltılar gerçekliği görmelerini engellerdi. Sonunda gerçeklik kendini gösterirdi ama çok geç kalınmış olurdu. Günümüzde egonun en tehlikeli versiyonu dijital alemde yaşar. Sosyal medya egonun en büyük müttefikidir. Çünkü anlık tatmin sunar, sınırsız onay imkanı verir, sürekli karşılaştırma ortamı yaratır. Her paylaşım bir ispat fırsatıdır, her beğeni bir onay dozudur, her yorum bir değerlendirme anıdır. Ve algoritma bunu besler. Daha çok göster, daha çok beğeni al, daha çok göster. Döngü böyle devam eder. İnsanlar artık yaşamıyor, yaşıyormuş gibi görünmek için performans sergiliyor. Deneyim kendisi için değil, paylaşım için değerlidir. Mutluluk hissedilmesi gereken bir şey değil, gösterilmesi gereken bir şeydir. Bu ortamda sessizlik radikal bir davranıştır. Bir şey yaşayıp paylaşmamak, başarı kazanıp duyurmamak, mutlu olmayı başkalarının görmesine bırakmamak. Bunlar bugün neredeyse isyan gibi görünür. Çünkü herkes paylaşıyor, herkes gösteriyor, herkes kanıtlıyor. Ve sen yapmadığında ya haklı değilsin sanılır ya da var olmadığın düşünülür. Ama gerçek şudur. Paylaşmadığın şey daha gerçektir. Çünkü sadece senin içindir. Başkalarının değerlendirmesi için değil. Epiktetos'un öğrencilerinden biri ona sormuş. Hocam, insanlar beni anlamıyor, ne yapmalıyım? Epiktetos cevap vermiş. Anlamalarına neden ihtiyaç duyuyorsun? Bu sert bir sorudur ama özünde çok haklıdır. Gerçekten düşün. Neden ihtiyaç duyuyorsun? Anlaşılmak neyi değiştirecek? Onay almak seni daha mı değerli yapacak? Hayır, sen zaten değerlisin. Anlaşılsan da anlaşılmasan da. Değerin başkalarının algısına bağlı değil. Bağlıysa sorun senin değerinde değil, kendi değerine olan güveninde. Stoacı pratikte bir alıştırma vardır. Olumsuz görselleştirme. Sahip olduğun şeyleri kaybettiğini düşün. Kariyerinin gittiğini, zenginliğin bittiğini, emeklerinin yok olduğunu hayal et.
Bu depresif bir egzersiz değildir. Hazırlık egzersizidir. Çünkü tüm bu dış şeyler geçicidir ve kaybolabilir. Ama sen kaybettiğinde hala oradasın. Kim olduğun değişmedi. Sadece etrafındaki şeyler değişti. Ve bu farkındalık özgürleştiricidir. Çünkü kaybetme korkusu azaldıkça sahip olma çabası da azalır. Ve çaba azaldıkça huzur artar. Zorluk geldiğinde, baskı altındayken, yorgunken asıl sen ortaya çıkar. Ve o an ego kontrol altındaysa sakin kalırsın. Değilse patlarsın. Marcus Aurelius bir savaş sırasında şunu yazmış. İçimdeki sakinlik dışarıdaki fırtınadan daha güçlü olmalı. Bu söz bir imparatorun ağzından çıkmıştır ama herkes için geçerlidir. Dışarıda ne olursa olsun içeride sakinlik olmalı. Ve bu sakinlik ego susturulduğunda gelir. Çünkü ego her zaman reaktiftir. Biri bir şey söyler, ego anında tepki verir. Biri bir şey yapar, ego anında karşılık verir. Bu reaktivite huzuru yok eder. Ama ego kontrol altındaysa duraklarsın. Bir nefes alırsın, düşünürsün. Sonra hareket edersin. Ve bu duraklama tüm farkı yaratır. Seneca'nın hayatında bir dönem vardır. Sürgünde siyasi gücünü kaybetmiş, Roma'dan uzak, yalnızdır. Ve o dönemde en derin metinlerini yazar. Çünkü egonun beslediği şeyler yoktur artık. Güç yok, pozisyon yok, onay yok. Sadece kendisi var. Ve kendisiyle yüzleştiğinde gerçek bilgelik ortaya çıkar. Bazen kaybetmek kazanmaktır. Bazen düşmek ayağa kalkmaktır. Bazen sessizlik en yüksek sestir. Son olarak unutulmaması gereken şu. Egoyu susturmak bir son değil, bir başlangıçtır. Ego sustuğunda gerçek iş başlar. Çünkü artık dış gürültü yok. İçerideki sesin netliği var. Artık başkalarının beklentileri yok. Kendi değerlerinin rehberliği var. Artık ispat çabası yok. Sadece eylemin saflığı var. Ve bu durumda insan gerçekten özgürdür. Özgürlük para ile gelmez, şöhret ile gelmez, güç ile gelmez. Özgürlük hiçbirine muhtaç olmamakla gelir. Ve bu en zor kazanımdır ama en değerlisidir. Şimdi dönüp kendine sor. Bugün egonun sesi ne kadar güçlüydü? Ne kadar konuştun? Ne kadar açıkladın? Ne kadar ispat peşinde koştun? Ve yarın ne yapacaksın? Aynı döngüyü mü sürdüreceksin? Yoksa bir adım geri çekilerek sessizliğin gücünü mü deneyeceksin? Seçim her zaman senin. Ve bu seçim her gün yeniden yapılır. Ego her gün konuşmak ister. Senin her gün susturmaya devam etmen gerekir. Bu disiplindir. Bu uyanıklıktır. Ve bu içsel özgürlüğe giden yoldur. Dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Stoik kalın.